Ali. Ali. Şampanya var Ali.
İstemem, yatacağım.
Benim sana söyleyecek mühim şeyler var. Şampanya içip konuşacak biz ikimiz. Ali! Ali aç kapıyı. Ali! Ali dinle beni. Ali aç kapıyı. Ali lütfen aç kapıyı. Ali aç kapıyı.
Efendim?
Merhaba. Vakit geldi.
Kimsin sen kardeşim? Ne vakti?
Ben Hikmet Karcı. Seninle hesabımızı keseceğiz Ali.
Tamam, keselim. Ne zaman, nerede istersen.
Bir saat sonra. Yedikule'deki eski gazhane binasında buluşalım.
Tamam. Bir saat sonra Yedikule'de gazhane. Geliyorum.
Selma Hanım, sizi göremedim de merak ettim. Lütfen bir yere giderken bana haber verin.
Tamam, veririm. Beni Zeytinli'ye götür. Biliyor musun sen Zeytinli'yi?
Biliyorum abla.
Beni oraya götür. Bu eve. Bunu sana veririm. Yetmezse bunu da al.
Ona lüzum yok abla. Bir tanesi yeter. Yeter de üstünü nasıl ödeyeceğim sana?
Üstü kalsın ama hemen gidelim.
Tamam abla.
Ali! Nereye? Ali ben biliyorsa nereye gidiyorsun? Ben biliyorum.
Burası.
Dur anne.
Merhaba.
Selma Hanım?
Hikmet iki tane tabanca aldı. Ali'ye telefon etti. Dedi ki merhaba, vakit geldi. Ben Hikmet Karcı. Seninle hesabımızı keseceğiz dedi. Bir saat sonra Yedikule'deki eski gazhanede buluşalım.
Balıkçının karısı.
Böyle dedi. Sonra evden çıktı gitti. Ben de buraya geldim sana söylemeye. Ben onları durduramam. Ama sen durdurursun. Durdur onları. Birbirlerini öldürecekler.
Ali ile Hikmet mi?
Evet, çabuk ol.
Hemen geliyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ah, Sema teyze. Sema teyze geldi. Sen niye geldin Sema teyze?
Resmini bizim evde unutmuşsun. Onu getirdim sana.
Bakın bu resmi ben yaptım.
Aa, bu ev bura. Sen mi yaptın? Ay ne güzel yapmış benim kızım.
Gene resim yapacağım.
Anne nereye? Hikmet Karcı ile Ali kavgaya tutuşmuşlar. Onların yanına gidiyorum.
Tabancayla vuracaklar birbirlerini.
Anne olmaz, gidemezsin. Ya da ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Siz kalın. Anne olmaz. Berrin kalın dedim.
Berrin sen evde kal, ben Cemile'yle gidiyorum. Hadi gidelim.
Seç birini.
Vay. <laughs> Hazırlıklı gelmişsin. Her şeyin bir gösteriş. Her şeyin bir cakar. Seçeyim.
Dikkat et. Doludur. Kontrol et.
Dolu.
Hadi. Ateş et.
Önce sen et. Evet, bekliyorum. Hadi.
Ali! Hikmet Karcı! Durun! Durun Ali! İndirin o silahı! Ali! İndirin!
Ne?
İndirin o silahları!
Cemile, Cemile çekil. Karışma, çekil.
Cemile, bu senin halledebileceğin bir iş değil. Lütfen git.
Gitmiyorum. Gitmiyorum.
Anne.
Cemile, sana yaptıklarının cezasını çekecek.
Ne olacak? Bu hesap öyle mi kapanacak? Ha? O ölürse ya da sen ölürsen bu hesap kapanmış mı olacak?
Çekil Cemile. Çekil.
Çekilmiyorum.
En azından huzura kavuşmuş olacağız. O da bende.
Ya ben? Ben ne olacağım? İkinizden biri ölecek. Bir de ben bu yükümü taşıyacağım. Ali indir o silahı lütfen.
Lütfen Cemile, bu senin halledebileceğin bir iş değil.
İndirin silahları.
Hayır, sana yaptıklarının cezasını ödeyecek.
Ne oluyor burada?
Karnında çocuğumu taşıyan kadına sarkıntılık ettiği için bu adamı öldüreceğim. O oluyor burada. Öldüreceğim bu adamı.
Olmaz. Sen benim kocam. Balıkçıya vuracaksın, öldüreceksin, sonra hapse gireceksin. Kim bakacak benim çocuğumu? Kim babalık yapacak?
Ne çocuğu, saçmalama.
Ben sana anlatmak çalışıyorum. Söylemek istiyor. Ben bugün dedi sana şampanya içecek biz, konuşacak mühim şeyler var. Sen bana dinlemedi. Ben hamile Ali.
Yalan söylüyorsun.
Benim karnımda senin çocuk var.
Cemile'yi kıskanıyorsun, yalan söylüyorsun. Çekil. Çekil!
Test yaptırdım ben. İşte bu. Oku bunu. Bakalım ben yalan mı söylüyor.
Doğru. Sen hamilesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.